Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güzel şöyle sumak eşkili etli güzel bir biber dolması yapıyoruz. Evet, onun için öncelikle burada 2 su bardağı güzelce ıslattığım sumakımı, dolmamız için bir bardak su bardağı hemen pirincimi döküyorum. Yarım bardak bir daha döktüm. Evet, şimdi iyice yıkıyorum. Evet, hemen pirincimi döküyorum. Kıymamı döktüm. Bir demet maydanozumu, kuru soğanımı, 2 adet domatesimi doğradım arkadaşlar. Bir sarımsak da onu da kattım attım pirincime. Kimyonunu, pul biberini, toz biberini hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Bir kaşık salçamı, tereyağımı, 3 yemek kaşığı sıvı yağımı. Evet değerli izleyicilerim, canlarım benim. Gördüğünüz gibi hemen doldurmaya başladık. Bunun sosu çok önemli. Eşkisi çok önemli. Tadı da, görselliği de, lezzeti de tam yerinde olan dolma tarifi olacak. Evet, şimdi dolmamızı şöyle gördüğünüz gibi tekrar biraz tuz atıyorum. Şöyle yarım çay bardağından ağzı bir parmak eksik yağımızı koyuyorum. Şöyle nar eşkimizi de döktükten sonra, evet, daha önceden ıslattığımız baştaki güzelce sumak ekşimizi de koyduktan sonra ocağımıza alıyoruz. Evet, ocağımızı yaktıktan sonra hemen koyuyoruz. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Evet, dolmamız pişti şimdi.
3-5 tane de yaprağım vardı canlarım. Onlar da sardım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Canlarım, abone olmadıysanız abone olun ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.